Canciğer hoş geldin. Trigonometrinin otuz altıncı dersiyle beraberiz. Bu dersimizde toplam fark formüllerinden kosinüsü inceleyeceğiz, işleyeceğiz. O zaman hemen dersimizde geçiş yapalım. Arkadaşlar burada da formülümüz kosinüs alfa artı beta, kosinüs alfa eksi beta. Bak burada sinüsten farklı olarak kosinüs kosinüs sinüs sinüs. Sinüste sinüs kosinüs kosinüs sinüs olarak devam ediyordu. Ama burada kosinüs kosinüs sinüs sinüs. Hep bana hep bana diyor kosinüs. Hep bana hep bana. Tamam mı? Sinüs eksileri sinüse veriyor burada. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar şunu bileceğiz. Dediğim gibi kosinüs kosinüs sinüs sinüs her ikisinde de o şekilde gidiyor. Ve burada artı iken bak kosinüs alfa artı beta burası artı, diğer taraf eksi. Eşitliğin sağ tarafında burası eksi arkadaşlar. Eksi ise burası nedir? Artıdır. Ters. Bak sinüste olduğu gibiydi ama kosinüste artıyla başlıyorsa eksiyle bitiyor. Eksiyle başlıyorsa artıyla bitiyor. Buna arkadaşlar dikkat edeceğiz. Dediğim gibi bu formülleri bir K'da yazın arkadaşlar. Soru çözdükçe formüllere bakın ve bu şekilde siz formülleri adınız gibi ezberlemiş olacaksınız. Sıkıntı yaşamazsınız. İhtiyacınız kadar soru çözün bu konuyla ilgili. Zaten siz arkadaşlar öğrenmiş olacaksınız. Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Peki. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. Soru tip, tipi arkadaşlar. Ben bunlardan yine sinüste de yaptığım gibi bir tanesini çözeceğim. Diğerini arkadaşlar siz, diğerlerini siz kendiniz çözersiniz. Örneğin ben burada kosinüs yüz beşi çözmek istiyorum. Evet. Bak kosinüs yüz beş ifadesi yüz beş derece. Bu arkadaşlar ben yüz beşi aslında bilindik özel açılar cinsinden yazacağım. Yani ancak o şekilde sayısal değerine ulaşabilirim. Kosinüs yüz beşi tabii ki de altmış derece artı kırk beş derece yazacağım. Kosinüs altmış artı kırk beş arkadaşlar açarsak kosinüs altmış derece çarpı kosinüs. Bak kosinüs kosinüs. Kosinüs kırk beş derece eksi, bak burası artıysa burası eksi olur. Eksi sinüs altmış derece çarpı sinüs kırk beş derece. Evet. Tabi bu özel açıların trigonometrik değerlerini arkadaşlar bilmemiz lazım. Kosinüs altmış bir bölü ikidir yazdım. Kosinüs kırk beş karekök iki bölü ikidir yazdım. Eksi sinüs altmış kök üç bölü ikidir arkadaşlar yazdım. Sinüs kırk beş kök iki bölü ikidir yazdım. Peki payda dört arkadaşlar. dört. Burada kök iki var. Eksi karekök altı arkadaşlar. Sonucu bu şekilde bulmuş olduk. Bakın.
Şimdi bu ifade pozitif midir, negatif midir sizce? Evet, bakıyorsunuz. Pay arkadaşlar pozitif mi negatif mi? Karekök iki mi büyük, karekök altı mı? Karekök altı daha büyük. İşareti negatiftir. O zaman bu arkadaşlar sıfırdan küçük bir değerdir. Evet. Kosinüs arkadaşlar ikinci bölgede, bak burası ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Yani kosinüs, kosinüs negatif değerlidir arkadaşlar. Tamam mı? Yani hani bu sağlamasını yapmış olduk. Arkadaşlar nasıl yapabiliriz bunu? Biz bunu kosinüs evet kırk beş artı otuz, kırk beş derece artı otuz derece yazabiliriz. Aynı şekilde kosinüs on beşi de ben e, kosinüs kırk beş eksi otuz derece yazabilirim. Bu şekilde kosinüsün toplam ve fark formüllerini kullanarak arkadaşlar çözüme gideceğim. Bunu tabii siz yapın. Hemen diğer sorumuza geçelim. Baktığımız zaman sinüs sinüs arkadaşlar, kosinüs kosinüs. Bak formül eğer burası eksi falan olsaydı arkadaşlar ilk önce kosinüsle başlayacak. Bak mesela bu eksi olsa farklı olur, ona dikkat edin. Ama burada ikisi de artı olduğu için önemli değil. Kosinüs üç x iki x artı sinüs üç x çarpı sinüs iki x. Dolayısıyla arkadaşlar bu kosinüs formülüdür. Peki buradaki işaret eksi artı olduğu için o zaman burası eksi olacak. Yani üç x eksi iki x arkadaşlar. Dolayısıyla kosinüs x bulmuş oluruz. Cevabımız C şıkkı. Hemen devam ediyoruz. Yine baktığımız zaman kosinüs kosinüs sinüs sinüs. Evet yedi pi bölü sekiz üç pi bölü sekiz yedi pi bölü sekiz arkadaşlar tabii ki de üç pi bölü sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacaktır peki bu arkadaşlar? Yine kosinüs e, kosinüs toplam fark formüllerinden kosinüsün arkadaşlar fark formülüdür. Niye? Çünkü ters olacak. Yani burası artı olursa kosinüs de arkadaşlar fark formülü oluyordu. Dolayısıyla yedi pi bölü sekiz eksi üç pi bölü arkadaşlar ne olacak? sekiz olacak. Bu da kosinüs yedi pi'den üç pi çıkarsa dört pi bölü arkadaşlar sekizden. Bu da kosinüs sadeleşme olursa pi bölü iki olacaktır. Kosinüs pi bölü iki, kosinüs doksan nedir arkadaşlar? Değeri sıfırdır diyoruz ve A şıkkını işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Yine e, kosinüsün formülüyle ilgili bir soru arkadaşlar. Şimdiye kadar formülü ezberliyoruz, öğreniyoruz. Bundan sonra güzel sorularımız tabi var. Kosinüs kosinüs, sinüs sinüs. Evet, alfa iki beta, alfa iki beta. Dolayısıyla arkadaşlar burası burada art, eksi var, o zaman artı olacak. Yani kosinüsün toplam formülüdür. Alfa artı iki beta blue arkadaşlar, blue diyoruz biz buna. Bölü değil, blue.
Sinüs alfa arkadaşlar kosinüs beta. Kosinüs alfa sinüs beta. Evet, bakıyoruz bu sinüsün formülüdür arkadaşlar. Sinüsün yani sinüs kosinüs kosinüs sinüs alfa beta alfa beta. Dolayısıyla bu sinüsün artıysa burası da artıdır. Sinüs alfa artı beta diyeceğiz. Peki baktığımız zaman iki alfa artı üç beta pi bölü iki. iki alfa artı üç beta, bak toplamı e, nedir arkadaşlar? doksandır. Yani pi bölü iki. Bunlar tümler açılardır. O zaman tümler açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Örneğin arkadaşlar sinüs diyelim ki kırk derece eşittir kosinüs elli derece. Birbirini niye? Çünkü birbirini doksan dereceye tamamlıyor. Burada da arkadaşlar değişken şeklinde, açı şeklinde verilmiş. E, dolayısıyla bu da pi bölü iki yaptığı için, yani x'inin toplamı doksan olduğu için bunların yerlerine mesela ben bunun kosinüs yerine ne yazabilirim? Sinüs tümlerini yazabilirim. Alfa artı beta yazabilirim ki burada da sinüs alfa artı beta vardır. Ve bunu arkadaşlar aynı ifadeleri birbirine böldüğümüz zaman bunlar sadeleşiyor ve cevabımız bir oluyor. A deyip geçiyoruz. Peki. Şekilli şüküllü sorulara geldik arkadaşlar. A, B, C, D ve E, C, F, G kare. A, B, C, D, E, C, G, F, E, C, F, G, E, C, E, C, G, F olacak arkadaşlar. Bu yazım yanlıştır. Tamam mı? Zaten siz fark etmediniz de ben hadi size söyleyeyim. E, C, E, C, G, F olacak arkadaşlar. Yani sırayı E, C, F, G diyemeyiz. Bu şekilde karenin okunuşu bu şekilde. Yazımı da bu şekilde olması gerekiyor. Peki. Kare kare. O zaman burası iki ise burası da ikidir. Burası da ikidir. altı ise burası da altıdır örneğin. Burası da altıdır. Mesela burası iki. Buraya da kaç kalır? Örneğin dört kalır değil mi? Evet. Değerlerimizi yerleştirelim. Peki sonra. Şimdi e, benden kosinüs x'i istiyor. Ancak kosinüs açısı bir dik üçgen içinde değil. O zaman ne yapmamız lazım? Ya e, kosinüs x'i dik üçgen içine alacağız. Eğer alamıyorsak o zaman başka açılar cinsinden, yani e, dik üçgen içindeki açılar cinsinden yazmamız gerekiyor. Ben şuraya alfa diyeyim. Şuraya da beta diyeyim. Peki doksan derece mi? doksan derece. Şurası da hepsi doksan derece mi? Evet, doksan derece. Kare olduğu için karenin köşeleri doksan derecedir. O zaman hemen şuradan arkadaşlar yazayım. X ile Alfa ve beta'nın toplamı pi bölü iki. Yani doksan derecedir. Bana ne lazım? Bana x lazım. O zaman x'i yalnız bırakıyorum. X eşittir. X eşittir doksan derece eksi alfa artı beta. Ben alfa artı beta'yı bir bütün olarak diğer tarafa attım. Ve bana bunun kosinüsü lazım. O zaman kosinüs x eşittir kosinüs, evet, doksan eksi şu ifade. Yani her tarafın kosinüsünü aldım. Dolayısıyla kosinüs x bana e, neye eşittir kosinüs x? Arkadaşlar doksandan geçtiğim zaman doksan eksi alfa bu e, kosinüs sinüs oluyor. Sinüs, evet, sinüs alfa artı beta olacaktır. Demek ki kosinüs x neye eşittir? Sinüs alfa artı beta. Ben kosinüs x'e ulaşamıyorum ama sinüs alfa beta'ya ulaşabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Evet, sinüs alfa artı beta'dan çözüme gitmemiz gerekiyor. Peki sinüs, bunun da açılımını yapayım önce. Sinüs alfa çarpı kosinüs beta artı kosinüs alfa çarpı sinüs beta. Peki sinüs alfa. Biliyor muyum sinüs alfayı? Bakıyorum burada sinüs alfa. Alfa burada arkadaşlar. E, alfa e, karşı bölü hipotenüs. Dolayısıyla arkadaşlar ben hipotenüsü bulmam lazım. Evet, şuradaki üçgenden bulacağım. ikinin karesi dört. sekizin karesi altmış dört. altmış sekiz. Karekök altmış sekiz. Yani iki kök on yedi olacaktır. Peki. Yani ne olur arkadaşlar? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten iki bölü iki kök on yedi çarpı kosinüs beta. Kosinüs beta arkadaşlar burası altı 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 kök iki olur burası. İkizkenar dik üçgenden veya zaten beta arkadaşlar burada bellidir ki kırk beş derecedir. Bak kırk beş derecedir. Çünkü ikizkenar dik üçgendir. Veya altı bölü altı kök iki, o da bir bölü kök iki, kök iki bölü iki yapar ki hemen yazalım. kırk beş derecedir yani bu. Kök iki bölü iki artı kosinüs alfa arkadaşlar sekiz bölü, evet burada da sekiz bölü iki kök on yedi çarpı sinüs beta, o da aynı şekilde arkadaşlar kırk beş olduğu için kök iki bölü iki yapacaktır. Yani burada beta yerine kırk beş de yazabilirdim arkadaşlar, sıkıntı değil. Peki şu ikiler, haydi senin için sadeleştirelim. Sadeleştirdim. Şu ile şunu da sadeleştirdim. Burada dört kaldı. Evet, şunları toplayacak olursak dört kök iki ile burada bir tane kök iki kaldı. beş karekök iki bölü arkadaşlar iki karekök on yedi. Şurası iki olacak. beş karekök iki. Evet, bunu düzenleyecek olursa böyle bir şık burada var mı? Yok. O zaman bunun eşleniği olan karekök on yedi ile çarpacak olursak beş çarpı karekök iki çarpı karekök on yedi blue arkadaşlar iki çarpı on yedi. Evet, bu kök iki, kök on yedi ile kök on yedi çarptık.
Ne yapar? Arkadaşlar kök e, dışarı dışarıya on yedi olarak çıkar. Peki burası ne oldu arkadaşlar? iki çarpı on yedi otuz dört. beş çarpı karekök otuz dört blue arkadaşlar iki çarpı on yedi, o da ne yapacaktır? otuz dört yapacaktır. beş karekök otuz dört bölü otuz dört cevabımız D şıkkı olacaktır. O zaman hemen diğer sorumuza geçelim. Şimdi ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bak kök üç buldum arkadaşlar. Karekök üç buldum. Ben bu karekök üç yerine karekök üç yerine ya tanjant yazacağım ya da kotanjant. O da neye göre? Sinüs bölü kosinüs olursa kosinüs kosinüs olur. Evet. Ee, kos, sinüs, tanjant, tanjant altmış derece yazıyorum. Tanjant altmış nedir arkadaşlar? Kök üçe eşittir. Ve o da sinüs altmış derece blue kosinüs altmış derece diyorum arkadaşlar. Gelip burada yerine yazacağım şimdi. Kosinüs yirmi derece eksi kök üç yerine kök üç yerine sinüs altmış blue kosinüs altmış yazıyorum. Evet, çarpı sinüs yirmi. Yine blue diyorum arkadaşlar. Sinüs on. Evet, sinüs on. Eşittir. Payda eşitleme. Ee, daha evet payda işleme yapalım. Kosinüs yirmi çarpı kosinüs altmış. Evet. Kosinüs altmış çarpı kosinüs yirmi derece bunlar arkadaşlar. Eksi sinüs altmış çarpı sinüs yirmi bölü nedir? Ee, altmış bir bölü iki mi yazalım? Evet, bir bölü iki. Sinüs alt, kosinüs altmış bir bölü ikidir. O da bölü arkadaşlar sinüs on yazalım. Sinüs on. Peki. Devam edelim. Şimdi şu ifade kosinüs kosinüs sinüs sinüs altmış yirmi altmış yirmi. Burası eksi ise ne olacaktır arkadaşlar? Evet. Kosinüs eksi ise artı. Yani altmış ile yirminin toplamı. O da ne yapacaktır? seksen derece yapacaktır. Bölü ikiyi ben buraya yazayım. bir bölü iki buraya geçer. Sinüs on yerine de arkadaşlar yine kosinüs ne yazacağım? Kosinüs arkadaşlar. Kosinüs seksen yazacağım. Bunlar sadeleşecek. O da eşittir arkadaşlar bir bölü iki. Ben bu bir bölü iki yanlış yazmadım değil mi? Evet, bu bununla çarpılacak. Pardon arkadaşlar. Bu iki bak e, bölü iki, bu iki şuraya geçecek. iki şuraya geçecek. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? iki olacaktır. Evet. Yani şurası kosinüs seksen bölü bir bölü iki. O bir bölü iki, iki bölü bir olarak şununla çarpılacak. Az önce bir ufak bir işlem hatası yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Peki devam edelim. Evet, güzel sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Bunların açılımını yaptığımız zaman muhtemelen buradan bir şeyler gelecek arkadaşlar. Sinüs kırk beş ile x'in açılımı. Evet, hemen açalım değil mi? Ee, kosinüs kırk beş. Evet. Sinüs bölü kosinüs. Evet, buradan açalım.
Sinüs kırk beş çarpı kosinüs x artı kosinüs kırk beş çarpı sinüs x eşittir iki çarpı kosinüs kırk beş çarpı kosinüs x eksi, bak eksi burası artıysa kosinüs de eksi oluyor. Sinüs kırk beş çarpı sinüs x. Evet. Bir düzenleme yapacak olursak sinüs kırk beş karekök iki bölü ikidir. Burada da kosinüs kırk beş de kök iki bölü ikidir. Dolayısıyla kosinüs x arkadaşlar artı sinüs x gelir buradan. Eşittir iki çarpı yine burada kök iki bölü iki parantezine alırsam kosinüs kırk beş ve sinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. Ve buradan kosinüs x gelir eksi sinüs x gelir. Peki gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Kimler sadeleşiyor? Şunlar sadeleşir. Kök iki ile kök iki sadeleşir. Evet, şuradaki iki ile şuradaki iki de sadeleşir. Dolayısıyla buradan ne gelir arkadaşlar? Kosinüs x artı sinüs x. Burada iki kaldı, dağıtalım. Eşittir iki tane kosinüs x eksi iki tane sinüs x. Evet. Sinüs x'i bu tarafa atayım. Eksi iki burada artı iki olarak gider. üç tane sinüs x olur. Eşittir kosinüs x. iki tane kosinüs x. Bir tane o tarafa geçti. Eşitliğin sağ tarafına eksi olarak geçti. Benden ne istiyor? Kotanjantı istiyor. Dolayısıyla x'i bu tarafa atarsam üç eşittir kosinüs x bölü sinüs x. O da zaten kotanjant x'e eşittir ki cevabımız üç olacaktır arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Kotanjant x'i istiyor. Peki hemen devam ediyoruz. Yine sinüste de buna benzer bir soru çözmüştük. İçler dışlar çarpımı yapacağız önce. üç çarpı kosinüs evet x eksi y eşittir bir çarpı kosinüs x artı y. Toplam fark formüllerinden arkadaşlar üç çarpı kosinüs x eksi y'yi ben nasıl yazacağım? Kosinüs x çarpı kosinüs y, aradaki işaret burası eksi burası artı olur. Sinüs x çarpı sinüs y eşittir eşittir. Bunun da e, eşiti ne olur? Kosinüs x çarpı kosinüs y, işaret eksi ise e, artı ise burası eksi olur. Burada yazayım. O da ne olacaktır arkadaşlar? Sinüs x çarpı sinüs y olacaktır. Peki dağıttığım zaman üç tane kosinüs x kosinüs y. Burada bir tane kosinüs x kosinüs y var. üç taneden bir tane çıkarsa iki tane kosinüs x çarpı kosinüs y olur. Eşittir. Eksi iki tane sinüs x çarpı sinüs y. Buradan da üç tane bak dağıtıyorum. üç tane diğer tarafa giderse eksi dört tane sinüs x çarpı sinüs y olur. İkiler de sadeleşsin. Burada iki kalacaktır.
Evet. Ne olur peki bunu bu tarafa geçireyim veya bunları diğer tarafa götürdüğüm zaman her tarafı yani neye böleceğim? Kosinüs x çarpı kosinüs y'ye böleceğim. Dolayısıyla burada bir kalır, eşittir. Sinüs x çarpı e, sinüs y başında eksi iki vardı. Bölü kosinüs x çarpı kosinüs y. Evet, şurası e, bir eşittir. Eksi iki çarpı sinüs x bölü kosinüs x tanjant x'tir tabii. Evet, sinüs y çarpı kosinüs y de o da tanjant nedir arkadaşlar? Y'dir. Benden zaten neyi istiyor? Tanjant x çarpı tanjant y istiyor. O zaman eksi iki diğer tarafa atarsam tanjant x çarpı tanjant y'yi ben ne bulurum? Eksi bir bölü iki bulurum ki cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Son soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Son soru. Bunu arkadaşlar toplam fark formüllerinden, kosinüsün toplam fark formülünden güzel bir yöntemle çözeceğiz. Ve yine aslında arkadaşlar bu çarpımı toplama götüren ters trigonometrik arkadaşlar e, ters dönüşüm formülleri var. Ama biz onları anlatmıyoruz. Yeni müfredatta artık onlar yok. Eskiden o trigonometri arkadaşlar ne kadar genişti, ne kadar formüller vardı, ne kadar e, konu vardı, alt başlıklar vardı ama onların hepsi arkadaşlar gitti. Yani şimdi e, çok azaldı. Trigonometrinin arkadaşlar alt başlıkları çok azaldı. Şimdi burada ne yapacağım? Burada şunu yapacağım arkadaşlar. yetmiş beş ile on beş var ya. Ben bunu şöyle yazıyorum. Yani e, bu burada kalsın. İstenen bu. Ben buna şimdi ulaşacağım. Kosinüs e, yetmiş beş ile on beşi toplayayım. Kosinüs yetmiş beş ile on beşi çıkarayım ve bunların açılımlarını yapayım. Şimdi yanlış bir şey yapmıyoruz. Ben formül yazıyorum. Bunun açılımı kosinüs yetmiş beş çarpı kosinüs on beş eksi, burası artı ise burası eksi olur bak. Sinüs yetmiş beş çarpı sinüs on beş. Peki burada ise benzer şekilde kosinüs yetmiş beş çarpı kosinüs on beş, aradaki işaret artı olur. Yine sinüs yetmiş beş çarpı sinüs on beş olacaktır. Peki ne yapacağım? Taraf tarafa şu şekilde toplayacağım. Şurası arkadaşlar kosinüs doksan değil midir? Artı şurası kosinüs altmış yapmaz mı? Evet. Peki şunlar şutlanır mı arkadaşlar? Evet. Gider. Peki kosinüs yetmiş beş, kosinüs on beş, kosinüs yetmiş beş, kosinüs on beş. İki tane kosinüs yetmiş beş çarpı kosinüs on beş yapmaz mı? Ki o da bizden istenen değil midir? Evet. Kosinüs doksan sıfır olduğunu biliyor musun? Evet. Ne zamandan beri biliyorsun? Kalu beladan beri biliyorsun. Öyle olman lazım arkadaşlar.
Evet, artı kosinüs altmışın da bir bölü iki olduğunu biliyor musun kalubeladan beri? Evet biliyorsun. Dolayısıyla arkadaşlar eşittir iki çarpı istenen ifade kosinüs yetmiş beş çarpı kosinüs on beş. Evet, bu iki de zaten burası bir bölü iki yapar. iki de diğer tarafa attığımız zaman bir bölü dört eşittir. Kosinüs arkadaşlar yetmiş beş çarpı kosinüs on beş bulunur ki cevabımız bir bölü dört olacaktır arkadaşlar.